Daimi inanç. Tanrısal bir yaşam sürüyor olsak bile imansızlık günahına karşı tetikte olmalıyız. Bu ilke Zekeriya adında bir adamın yaşamında dramatik bir şekilde örneklendirilmiştir. Bu ilkeyi açıklamak için burada neler olduğuna dair sahneyi sizin için hazırlamama izin verin. Zekeriya, İsa'nın gerçek anlamda yeryüzünde dolaştığı ve göğe döndüğü bir dönemde kahindi. Elizabet adında bir karısı vardı. Luka bize her ikisinin de Tanrı'nın gözünde doğru kişiler olduğunu söyler. Bunun İbrahim gibi oldukları anlamına geldiğine inanıyorum. Tanrı'ya inandılar ve Tanrı bunu onlara doğruluk olarak saydı. İman aracılığıyla lütufla kurtulmuşlardı ve aynı zamanda tanrısal bir yaşam olduğunu bildikleri şeylere göre yürüyorlardı. Bu da Tanrı'nın yasasına dayanıyordu. Luka'nın dediği gibi Tanrı'nın yasalarına uyarak bir anlamda suçlanmadan yaşıyorlardı. Çocukları yoktu ama bir çocuk sahibi olmak için dua etmişlerdi. Elizabet kısırdı ve bu yüzden uzun bir süre boyunca dua etmişlerdi. Ama bir türlü çocukları olmamıştı. Şimdi Luka bize Zekeriya'nın kutsal alana gitmek üzere kurayla seçildiğini söylüyor. O bir kahin. O dönemde çok sayıda kahin vardı. Kutsal yere gitmek için kurayla seçilmenin muhtemelen hayatta bir kez yaşanacak bir deneyim olduğu söylenir. En kutsal yere değil ama kutsal yere girip buhur sunacaktı. Bu halk için duanın simgesidir. Orada Rabbin önünde buhur sunuyor ve ne olduğuna dikkat edin. Bu sırada Rabbin bir meleği buhur sunağının sağında durup Zekeriya'ya göründü. Tapınağın içindeki kutsal yerdeler. Zekeriya onu görünce şaşırdı. Korkuya kapıldı. Bunun anlaşılabilir bir şey olduğunu söyleyebilirim. Bu çok sıra dışı bir deneyimdi. Melek, "Korkma Zekeriya," dedi. Duan kabul edildi. Şimdi ne için dua ediyordu? Bir oğul. Daha sonra aldığı yanıta bakılırsa bu konuda en son ne zaman dua ettiğini bilmiyorum. Ama işte bu melek Cebrail aracılığıyla Tanrı'nın kendisinden gelen yanıttı. Karın Elizabet sana bir oğul doğuracak. Adını Yahya koyacaksın. Zekeriya'nın cevabındaki inançsızlığına dikkat edin. Zekeriya meleğe bundan nasıl emin olabilirim dedi. Çünkü ben yaşlandım. Karımın da yaşı ilerledi. Muhtemelen bunun imkansız olduğunu düşündükleri için uzun zaman önce dua etmeyi bırakmışlardı. Sadece kısır olmakla kalmamış, şimdi normalde çocuk doğurma yaşının da ötesine geçmişti. Yani özünde Melek Cebrail'e bunun imkansız olduğunu söylüyordu. Şimdi ne oldu? Bu melek dedi ki, kiminle konuştuğunuzu biliyor musunuz? Direnişinizde kime yanıt verdiğinizi biliyor musunuz?
Ben Tanrı'nın huzurunda duran Cebrail'im. Seninle konuşmak ve bu müjdeyi sana bildirmek için gönderildim. Zekeriya'ya burada güçlü bir mesaj verilmiştir. Onun inançsız bir durumda olduğunu biliyoruz. Çünkü Luka 1.20'de Cebrail'in mesajını okuyoruz. İşte belirlenen zamanda yerine gelecek olan sözlerime inanmadığın için dilin tutulacak. Bunların gerçekleşeceği güne dek konuşamayacaksın. Başka bir deyişle Kutsal Kitap metninde bunun imansızlık olduğu gerçeğine sahibiz. Bu noktaya gelene kadar bunu görememiş olabiliriz. Ama Tanrı'nın Cebrail aracılığıyla yaptığı vahiy bunun imansızlık olduğuna işaret etmiştir. Şimdi devamlılığı ve bağlamı anlamanız için buradaki ilkeyi tekrarlamama izin verin. İşte burada tanrısal bir yaşam sürüyor olsak bile kim gibi? Zekeriya ve eşi Elizabeth gibi imansızlık günahına karşı uyanık olmalıyız. Böylece bunun tanrısal bir adamın başına geldiğini görüyoruz. Şimdi bu ilke Meryem ve onun deneyimiyle olumlu bir şekilde daha da açıklanmaktadır. Böylece Meryem'in aynı melekle, Cebrail'le karşılaşmasını görüyoruz. Elizabeth'in hamileliğinin 6. ayında Tanrı melek Cebrail'i Celile'de bulunan Nasıra adlı kente Davut'un soyundan Yusuf adındaki adamla nişanlı kıza gönderdi. Kızın adı Meryem'di. Onun yanına giden melek, "Selam ey Tanrı'nın lütfuna erişen kız," dedi. Bunun Zekerya'nın Cebrail ile karşılaşmasından ve karısının hamile kalmasından yaklaşık 6 ay sonra olduğunu unutmayın. Şimdi melek Meryem'e, bu bakireye görünmektedir. Zekerya'nın Elizabeth'le birlikte yaşadığı Yeruşalim bölgesinden 70 mil uzaktadır. Ama o Nasıra'da, çok kuzeyde. Tanrı Cebrail aracılığıyla görünüyor ve şöyle diyor: Rab seninledir. Söylenenlere çok şaşıran Meryem, bu selamın ne anlama gelebileceğini düşünmeye başladı. Bu anlaşılabilir bir durum değil mi? Ama melek ona, "Korkma Meryem," dedi. Zekeriya'ya da aynı sözleri söylemişti. Sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Bak, gebe kalıp bir oğul doğuracak. Adını İsa koyacaksın. Şimdi onun yanıtına dikkat edin. Bu gerçekten de bir anlamda sadece bir sorgulama ifadesi. Luka 1.34'te okuruz. Meryem meleğe, "Bu nasıl olur? Ben erkeğe varmadım ki," dedi. Cebrail'in açıklamasına, netleştirmesine dikkat edin. Melek ona şöyle yanıt verdi. Kutsal ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrıoğlu denecek. Sonra Zekerya'nın aksine çok olumlu bir inanç beyanı var. Ben Rabbin kuluyum, dedi Meryem.
Bana dediğin gibi olsun. Bundan sonra melek onun yanından ayrıldı. Şimdi bu iki hikayeye baktığımızda bazı benzerlikler olduğunu görürsünüz. Melek Cebrail ikisine de göründü ve korkmamalarını söyledi. İkisine de doğaüstü bir mesaj verdi. Ama aralarındaki benzersiz farklara dikkat edin. Birincisi Zekeriya evliydi. En azından doğal bir yolu vardı. Meryem ise bekardı. İkincisi Zekeriya doğru, Tanrı'dan korkan bir kahindi. Meryem'in dinsel bir konumu yoktu. O sadece küçük bir köylü kızıydı. Bunu kesinlikle beklemezdi. Ama oysa bir kahin. Ama bense küçük bir köylü kızı. Zekeriya bir oğul için dua etmişti. Meryem ise etmemişti. Yani bu benzersiz farklılıkları görüyorsunuz. Bence bu iki hikayeden çıkarılacak ders şu. Tanrı'nın sözünden kuşku duymak için her türlü nedeni olan kişi iman etti. O Meryem'di. İnanması gereken kişi ise şüphe etti. Gördüğünüz gibi bu ilkeyi buradan alıyoruz. Bu ilkeyi tekrarlamama izin verin. Tanrısal bir yaşam sürüyor olsak bile imansızlık günahına karşı tetikte olmalıyız. Zekeriya'nın yaşamında bunun örneklerini kesinlikle görürüz. İşte düşünme ve yanıt sorusu. Yaşamınızda Tanrı'nın sözüne inanmak için her türlü avantaja sahip olduğunuz ama yine de başarısız olduğunuz bir zamanı düşünebiliyor musunuz? Bu neden olmuş olabilir? Bunun üzerinde düşünmek zaman alır biliyorsunuz değil mi? Geriye dönüp düşündüğümde yapabileceklerimizle ilgili bir unsur olduğuna bazen şüphe duymanın daha kolay olduğunu görüyorum. Bir şekilde sürece yardımcı olmak için yapabileceklerimiz inancımızın önüne geçebiliyor. Bu ilginç değil mi? Bence Zekeriya'nın yaşamında bazı açılardan bu örneklenmiştir. Ancak işler imkansız göründüğünde ve yine de umut varsa bazı açılardan Tanrı'ya güvenmek daha kolaydır. Bu yüzden gerçekten tetikte olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bence hepimiz temelde, hayatımızın bir döneminde ve hayatımızın çoğunda şunu söylemek zorundayız. İman ediyorum. İmansızlığımı yenmeme yardım et. Ama bence Rab'le yürüyor olsak bile kuşku ve imansızlığın yaşamımıza girmesine izin vermemek için gerçekten uyanık olmalıyız. İyi haber şu ki Tanrı'nın biz söylediğimizde bize şefkatle karşılık verdiğine inanıyorum. İman ediyorum. İmansızlığımı yenmeme yardım et.